Aha, bir şey daha öğrettik. O da bu atom bombası. Atom bombası dediysem, şimdiye kadar hiçbir ürün ben kullanımına sınırlama getirmedim. 3 damla 5 damla demedim. İlk defa diyorum. Bir damla. Ha, bir damla. Bir damladan fazla almayacaksınız. Dünyada ilk ben ürettim. Nedir bu? İyot. Ama Lugol falan değil ha. Lugol'dan çok çok 10 kat daha etkili. Lugol nedir? Potasyum iyodür. İyot ve potasyum iyodür. Burada ne var? MSM, metil sülfonul metan. Etken maddeyi hedefe taşıyıcı kargo. 1. Metil sülfonul metan sadece etken maddeyi hedefe taşımıyor. Her türlü enfeksiyona karşı etkili. Onun da çok çok özellikleri var. Yani DMSO'nun toz halidir MSM, metil sülfonul metan. Kansere bile karşı etkili, bağışıklık sistemini güçlendirir. Her türlü enfeksiyonu önler. Dünyada benzer olmayan bir ürün ürettim. Bir şişesi ama kapaklı olduğu zaman damlalıkla olduğu zaman çok oluyor. Bu nedenle damlalığı iptal ettim. Damlalıksız bir damla. Günde bir damla. Yani böyle bir şişe bir kişiye 2 yıl 20 gün, yani 2 yıldan 20 gün daha fazla yeter. Ne işe yarar? Kimyasal ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten vesaire vesaire sistem çöküyor. Diş macunundaki flor, içme suyundaki klor, ekmeklerde su, potasyum bromür var. Flor, klor, brom. Bu üç element tiroide geliyor, iyotu atıyor. İyot oysa bütün hormonların nedir? Orkestra şefi. Orkestra şefi. T hücresi, T3, T4, tiroksin. Bütün bunların salınımı için önemli. Eğer ki hipotiroid olursa, tiroid bezesinde tiroid iyot azalırsa ne olur? Mide yeterli ve kaliteli asit salgılayamaz. Pepsin salgılayamaz. Mide salgılarının kalitesi düşer, sindirim zafiyeti ortaya çıkar. Karaciğer yeterli ve kaliteli safra salgılayamaz. Pankreas, lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler salgılayamaz. İnce bağırsak yeterli ve kaliteli 400 çeşit hormon, enzim salgılayamaz. Ne oldu? Sistem çöktü. Yediklerini sindiremediğin için vücut ne yapıyor? Yağa dönüştürüp depoluyor, depoluyor, depoluyor. Vatandaş ne diyor? Hiçbir şey yemiyorum, sadece su içiyorum, yine kilo alıyorum. Hipotiroidsin de ondan. Tiroid ölçümü yapılıyor, hiçbir şey yok. T3, T4 normal. Ama o kadar kimyasal zehirlenme var ki herkes her gün her şekilde zehirleniyor. Bugün insanlarda 60 yıl öncesine göre kurşun tehlikeli madde. 625 kat daha fazla insanların vücudunda kurşun var. Zehir. Kısırlığa sebep olur, bağışıklığını çökertir vesaire vesaire bir sürü yan etkisi var. İşte burada bu milenyumun buluşu. 1000 yılın buluşudur bu. 1000 yılın. Evet, yeni bir ürün. Günde bir damla yeterli. Hipotiroid değilseniz. Hipotiroid sorununuz varsa o zaman belki 1,5 damla. Fazla değil. Ben deneme yaparım. Nereye kadar, ne kadar kullanabilirim diye denedim. Ha, tansiyonunuz yükselebilir. Fazla alırsanız iyi şey değil, baş ağrısı yapabilir. Çünkü fazla aldığınızda <laughs> ben 3 defa 10 damla aldım. 30 damla. Tansiyonum fırladı 26 lira. Ya, tansiyon 26 olunca yallah gidebilirsin. Tehlikeli. Ben yaparım. Siz hiç kimse bunu yapmaz. Bir damladan fazlası zarar. Baş ağrısı yapar. Ben önlemimi alıyorum da yapıyorum. SFC var. Ben de alırım. Bunun yan etkilerini giderir. O nedenle ben hariç kimse bir damladan fazla alamaz. Günde bir damla. Çok çok ağır hasta, tiroid, hipotiroid sorunu var. 1,5 damla. 1,5 damla nasıl olacak diyeceksin. Bir damla aldıktan sonra öbürünün ağzı dokunacak, ağzını <laughs> deldirecek. Şimdi hipotiroid olursa kişinin vücut enerjisi yeterince enerji üretemediği için mitokondriler vücudun ısısı düşer, ısısı. Asla çok aşırı üşür, asla ne olmaz? Normal insanlar gibi giyinemez. İçten içlik, üstten ten vesaire giyinir. Yorgunluk, soğuğa karşı aşırı hassasiyet, kabızlık. Ha, bunu kullanan kişide asla kabızlık sorunu olmaz. Bir damla yeterli. Yüzde şişlik, kaslarda güçsüzlük, ha, enerji verir. Kullanan vatandaş Neyse. Kalp hızının yavaşlama sonucu ortaya çıkan bayılma sorunlarına karşı kullanılır. Saç dökülmesini önler, hafızayı güçlendirir. Bilinç bulanıklığı, unutkanlığı önler. Regl dönemlerinde bayanlardaki ağrılara, sancılara iyi gelir. Üşüme, titremeye iyi gelir. Sürekli yorgunluğa iyi gelir. Vesaire vesaire. Neden? Çünkü bütün vücudun hormonal dengelerini düzenliyor. Hormonal. Yürüyemeyekte zorlanan kişi koşmaya başlar. Bir damla, bir şişe, 2 yıl, 20 gün yeter. Kaç lira diyeceksiniz? 1000 lira. Ha değil. 10.000 lira değil. 500 lira değil. 100 lira değil. 45 lira. Evet, 45 lira. Yani 45 lira. Çok özel bir ürün. 1000 yılın buluşu. Bazıları diyor ki ya bu ürün en iyi ürün ver bana. Hastalığa göre değişir. <laughs> En iyi ürün değil. Bizde her ürün en iyisi. Yani limsa, kalp damar, damarların tıkalı, stent takılacak, bypass yapılacak, anjiyo olacak, ameliyat olacak. Limsa varsa gerek yok. 6 hafta zamanın varsa gerek yok. Ginkgo biloba, Alzheimer, Huntington, Parkinson. Yani efendim moringa, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk. Her ürün farklı. Afrika sardunyası, sinüzit. Yani bana bir ürün ver, her şey iyi gelsin. Öyle bir şey yok. Ama bu damla bütün metabolizmayı çalıştırır. Genel. Tiroid çalışırsa bütün metabolizma çalışır. Tiroid çalışmazsa metabolizma çalışmaz. Her türlü sorunda.